Hadi başla, çekiyorum.
Duyduk, duymadık. Ben onu söylemeyeyim ya. Tamam söyle. Bak kimse söyleyeceğim. Duyduk, duymadık deme. Söyleme.
Hı hı.
Eller, ağız, burun, yüz, kollar, baş, kulak, boyun.
İşaret.
Yıkanın ayaklar. Tamam olmamız için esler. Peygamber ay Allah'ım ilim ver. Allah'ım amal ver. Allah'ım gene cevanı göster. Peygamber Efendimiz güleceği zaman biber kere ağzının üstüne koyardı. Kadar.
Baştan bir daha.
Bir daha mı?
Güzel göstererek anlatamam.
Eller. Eller. Eller.
Hı.
Ağız. Burun. Yüz. Kollar. Baş. Kulak. Boyun. Hani bir odada söylüyordum. Hani bir odada. Ne? Eller. Ağız.
Ha, mutfakta yapmıştın ya, aynısını yap hadi.
Tamam. Eller, ağız, burun, yüz, kollar, baş.
İşaret yapıyordun yani.
Tamam. Eller, ağız, burun, yüz, kollar, baş, kulak, boyun. Yıkanınca ayaklar. Tamam, nasıl abdestler.
Aferin anne.
Allah'ım ilim ve Allah'ım amel ve Allah'ım cenneti cemanı göster.
Seni yaradığına kurban olurum.
Durda 12 ay vardı. Durda 12 ay vardı. Sonbahar, kış, sonbahar, yaz.
İlkbahar yaz.
Hep ilkbaharda çiçekler açar. Çocuklar karda koşar. Hemen de nerede?
Evet, ilkbaharda çiçekler açar, çocuklar kırlarda koşar.
Neydi? Kırlarda.
12'dir namazın farzı.
Onu da say.
12'de namazın vardı, 12'de namazın vardı.
Yavaş.
İçinde olan hayatı, dışında olan hayatı. İçindekini saydım. Allah'tan tamamen nezazetten taharet etli, üstü barkılı, hakimiyet. Dışındakini sen setli, istikbal kıble vakit niyet.
Sessiz. İşte biraz
<laughs> Dışındakiler.
Dışındakiler neydi?
Neden başladı hocam?
İçindekiler de işte abdestten taharet.
Necat.
Allah'tan taharet setler, ay.
Evet. Setre avret.
Sebra ve istikbali kıbleye vakit niyet.
İçindekiler.
İçindekiler. Sen bir sus. Neydi?
Kıyam.
Krem kırat rükû secde kaderi.
Aferin anne.
Merhaba çıkmıştı ama biliyordum. Göbek uçmak istemiş bir gün kargaya gitmiş. Karga onu anlatmış. Bizimki de yanmış dumanmış koş koş. Bakalım kere anlatmış. Bacaklarını dikmiş kulaklarını birkaç kere ağlamış hav hav hav. Almış tane yeri kaybı görmüş baba kargada görmüş hav hav.
Bir de şeye abdestin farzı kaç?
Abdestin farzı dörttür dörttür dört. Bunu bilmeyenler çoktur çoktur çok. Bir. Neydi ya?
Bir.
Yüzünü yıkamak.
Hı.
İki. Ellerimizi topuklarla beraber yıkamak.
Kollarımızı dirseklerle beraber yıkamak. Başımızı.
Başımızı dörtte bir ömer etmek. Ayaklarımızı topuklarla beraber yıkamak.
Aferin anne.
Hani başka ne okuyayım?
Guslün farzı kaç?
Guslün farzı 3.
Yok.
Ağza bol bol su vermek.
Tamam söyleyeyim. Guslün farzı 3. Ağza bol bol su vermek, buruna bol bol su vermek, bütün vücudunu yıkamak.
Bakayım da Mahmut abi. Al arabanı. Ha benim.
Aferin annenin kuzusu. Başka ne biliyordun?
Başka. Abdesti ay. İman şartı.
Ahmet yok. Ahmet yok bakayım.
Anne iman şartı.
Tamam işte iyi.
İman şartı 6'da 6, bunu bilmeyense sınıfta kaldı. 1. Meleklere inanmak.
Bir Allah'a inanmak.
Allah'a inanmak, kitaplarına inanmak, peygamberlerine inanmak, ahiret gününe inanmak, kiralı kıraya inanmak.
Aferin anne.
Transport anahtarı nerede?
Anne şiir bir Amentü billahi ve melakide ve kütübü ve yamlemine ali be kader ali ve şalle inanallah teala vel ve subhane ve elle emir mücüre be amirim yapmak.
Ahmet yok bakayım bir de.
Az geri gel. Çok hızlı gittin. Son anda karıştırdım. Bir daha geri gel.
Bir daha oku bakayım Ahmet'i.
Anne karıştırmadım.
O karıştırdı sonunda.
Amentü billahi ve melakide ve kütübü ve Resul İbrahim Ali be kader ve şalle Ali ve şalle minallah teala ve subhane ve elle
Ve Resulü. Hayrihi ve şerrihi. Minallahi Teala. Mevt ve
Vel mevtun hakkun diyeceksin.
mevt hakkun eşhedenne.
Anne sen benim kafamı karıştırdın.
Özür dilerim, hadi bir de.
Anne hemen okumayalım. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübü ve resul yem yemri ayrı bebir kadiye hari ve şerli nana tebe ve subhalar ve ellezi hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden ve Başka?
Kütübihi. Badel mevt hakkun. Hakkun. Tamam işte bu kadar. Başka ne okuyacağız? Ettehiyyat yok.
Dursun Hoca bize tövbe ettiriyor.
Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve esselamu aleyke ya ve rahmetullah ve berekatü.
Kelime şehadeti getiriyor. İşte burada bir bağırıyor bağırıyor koca kamerada.
Esselamu aleyna ve ala ibadillahi ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdühü ve resulü.
Ağzını yerim senin. Ağzını yerim. Bir de Elham'la İhlas oku kapatalım artık.
Anne orasını bilmiyorum.
Fatiha okuyor musunuz her gün?
Anne bir sürü okuyorum, bir sürü.
Ay, Süleyman dedenize gönderiyorsunuz ya her gün.
Anne bir sürü.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Hayır anne başka bir şey. Elhamdülillah Rabbil Alemin Rahmanirrahim Maliki yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn İhdinas sıratal lezîne ve ente aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezâlin.
İlk. Amin.
Amin. Kulullahu ehad Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Aferin annenin kuzum.
Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Başka Kul Allahu ehad.
Tamam kuzum.
Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu
Kufüven.
Cenab-ı Hakk'ın. Ne diyor anne, ben bunu bilmiyorum.
Tamam.
Ne söyleyeceğim başka? 5.
Başka?
Bir şeyi sayayım. İmam şartını hangi?
Saydık.
Ana başka ne saysam? Şiir saysam şiir. Şey var ya. Ne saysam? Şey var ya.
İlk kez o çiçeği çıkaran peygamber kimdi?
Çiçeği İbrahim Aleyhisselam. Ben söyleyeyim mi? He? Söyle.
Nuh peygamber.
Ben Nuh peygamber ona ikinci Adem'e 950 sene insanları İslam'ı çağırdı. Uzakta ben dedi. Suyunu tatlı kuşlar vardı.
Üçüncü katta hayvanlar vardı. Üçüncü katta kuşlar vardı. Anne başka sayıdan başladık. Anne ben saymayacağım.
Neyse.
O benim peygamberim söyle.
Onu söyle ha.
O benim peygamberim. İsmi Muhammed Mustafa. Annesidir Hamine, babasıdır Abdullah. O doğmadan ölmüştü. Şifaatun ebesi, Hanime'dir süt annesi. Doğdu gece putlar koldudu. Anne ne diyor?
Putlar yere inmişti. Ben de bilmiyorum. Annem gerisini unuttum ben de.
Anne başka ne okuyacağım ya?
Neyse kapatalım artık. Biraz da sonra okuyalım, oldu mu?
Tamam kapat.
Dibi de öpeyim, baba öpsün.
Yapma canım.